Türkiye'nin en köklü eğitim kurumlarından Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde dün akademik yıl açılış töreni düzenlendi. Törene katılan Meclis Başkanı Mustafa Şentop, özellikle koronavirüs döneminde sağlık çalışanlarının büyük bir özveriyle çalıştığını hatırlattı. Kendileriyle gurur duyduklarını söyledi.
yüz on sekiz yıl önce kuruldu, iki bin on beşte yeniden açıldı. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde yeni akademik yıl başladı.
Bir hekimin yetişmesi demek.
Açılış törenine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da katıldı.
Teorik olarak en az altı yıllık bir öğretim.
Şentop, salgın döneminde sağlık çalışanlarının büyük fedakarlıkla çalıştığının altını çizdi. "Türk hekimleriyle gurur duyuyoruz," dedi.
Bizler gönül rahatlığıyla kendimizi siz değerli Türk hekimlerine emanet ediyoruz. Bundan sonra da emanet etmeye devam edeceğiz. İki yıl sonra yüzüncü yaşına basacak olan Cumhuriyet, kurulduğu dönemdeki sınırlı insan kaynaklarından bugün ulaştığı nitelikli sağlık çalışanlarıyla, modern şehir ve üniversite hastaneleriyle gurur duymaktadır.
Üniversitenin rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl ise üniversitenin akademik kadrosuyla askeri, misafir ve yurt dışındaki öğrenci sayıları, üniversiteye bağlı olan hastaneler ve hayata geçirdikleri projeler hakkında bilgiler verdi.
Hem İstanbul'da Hamidiye ismini verdiğimiz eğitim birimleri hem de Ankara'da Gülhane ismini verdiğimiz eğitim birimleriyle iki ayrı üniversiteyi adeta tek çatı altında büyütmeye başladık. Toplamda on iki bin yüz kırk sekiz öğrenciye